Merhaba, bu dersimizde ise iki adet problem daha çözüp artık döngü yani for konusunu kapatıp ardından dizilere geçiş yapacağız. Şimdi yapacağımız problem ise bir sayının, girilen bir sayının basamaklarını ekrana basacağız. Yani iki bin sekiz yüz yetmiş beş sayısını girdiğimiz zaman bize ekrana bunun basamaklarını verecek. Yani iki, sekiz, yedi ve beş. Bu basamakları bize veren bir program yazacağız. Bunu yazmak için de tabii ki for'lardan faydalanacağız. İlk başta şöyle bir tablo çıkartalım. Tablo üstünden hareket edersek çok daha net anlaşılacaktır problemimiz. İlk başta burası sayımız olacak. Burada kalan yazalım. Bir de sonuç diyelim. Şu yukarıdaki sayının basamaklarını bulmak için sayıyı ne yapmamız lazım? Sürekli ona bölmemiz lazım. Yani iki bin sekiz yüz yetmiş beş sayısını ona böldüğümüz zaman ve onun kalanını aldığımız zaman bize ne verecektir? beş sonucunu verecektir. Peki iki bin sekiz yüz yetmiş beşi ona bölüp şuradaki sayıyı bulmak istersem normal bölme, bölme işlemi yapmam gerekecek. Burası ne çıkar? yirmi, seksen yedi, sekiz, seksen, yetmiş beş ve yedi. iki yüz seksen yedi sayısı çıkar. Bu sayıyı ben tekrar mod on yaparsam kalan ne verecek? yediyi verecek. Yani ikinci basamağı buldum. Ardından iki yüz seksen yediyi tekrar ona bölüp yirmi, seksen yedi, sekiz, seksen. Şu yirmi sekiz sayısını mod on yaptığım zaman bana bu sefer üçüncü basamağı verecektir, sekizi. Ve tekrardan yirmi sekizi ona bölüp kalan sayı ise iki olacaktır. Bu iki ise benim en son basamağımı temsil edecektir. Yani sayımızı ona böldük. Kalan beş çıktı. iki bin sekiz yüz yetmiş beşi ona böldüğüm zaman yeni sayı ne olacaktır? iki yüz seksen yedi. Daha sonra bu sayıyı alıp buraya getireceğiz. Yeni sayımız bu olacak. iki yüz seksen yedi. iki yüz seksen yediyi mod on yapacağız. Kalanımız yedi. Birinci basamak. İkinci basamak. iki yüz seksen yediyi tekrar ona bölüp yeni sayımızı bulacağız. Bu da ne olacak? yirmi sekiz mi? yirmi sekiz. Ardından yirmi sekizi ona bölüp kalanını alacağız. sekiz. Üçüncü basamağı bulduk. Ve yirmi sekizi tekrar ona bölüp sonucumuz ne çıkacak? yirmi sekiz bölü on iki çıkacaktır. Yeni sayımız iki. iki ise tekrar mod on yaptığımız zaman kalan ne çıkacaktır? iki çıkacaktır. Bu da son basamağımız. Ve ikiyi ona böldüğüm zaman sonucumuz, yeni sayımız ne çıkacaktır? sıfır çıkacaktır. Yani şu sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece, bu sıfır yeni sayımız, sıfırı buraya getiririm. Sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece, yani iki, yirmi sekiz, iki yüz seksen yedi ve kendisi iki bin sekiz yüz yetmiş beş olduğu sürece şuradaki işlemleri tekrar edeceğiz. Yani ona bölmek mod ve yeni sayı bulmak için sayıyı direkt ona böleceğiz. Ve bunu yaparken de bu sefer while kullanalım. İlk başta kullanıcı bir sayı girecek diyelim. Girdiği sayı x'te saklansın. Ve while x sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece, bu sayı bizim basamaklarını öğrenmek istediğimiz sayı. Ne yapacağız? İlk başta ne dedik? Kalan eşittir x mod on yapıyoruz. Yeni sayı ise ne diyelim? Yeni x olsun. O da eşittir x bölü on olacak. Ve burada ekrana cout ile basamak hangisiydi? Kalan. Kalanı vereceğiz. Ve döngümüzü burada kapatacağız. Bu çözüm bize bir sayının basamaklarını verecektir. Xcode kullanarak hemen yazalım. İlk başta ne diyeceğiz? Ekrana bir sayı girin. En kolay kısmı cin ile o sayıyı okuyacağız. Ne diyelim ona? Burada ne yaptık? X olarak aldık. X diyelim. Ve buraya integer x olarak tanımlayalım. Ve while x sıfırdan büyük olduğu sürece, yani sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece kalan eşittir x mod on dedik.
Aynı şekilde yeni x ise, yani yeni sayımız ise x bölü on olacak. Ve ekrana neyi veriyoruz? Basamak sayısı. Basamağı veriyoruz. Basamağımız da neydi? Kalan. Ve biz alt satıra geçelim. Tabii kalan ve yeni x tanımlı değil. Onu da buraya tanımlayalım. Int kalan ilk başta sıfır olsun. Int yeni x ise ilk başta sıfır olsun. Tabii cout'larda hata veriyor. Neden? Namespace eklemedik. Evet, hatalarımız gitti. Şimdi programımızı çalıştıralım. Ve iki bin sekiz yüz yetmiş beş sayısının basamaklarını bulmaya çalışalım. Program hata verdi. Hatta kısır bir döngüye girdi. Bunu bir kapatalım. Nerede hata yaptık? Hmm. Yaptığımız hata şuradaydı. X değeri hiçbir zaman değişmiyor. X'i ona bölüyoruz. Kalanı buraya atıyoruz. X'i ona bölüp yeni sayı üretiyoruz ama X değeri hep aynı kalıyor. iki yüz seksen, iki bin sekiz yüz yetmiş beş. iki bin sekiz yüz yetmiş beş sürekli ona bölüyoruz ve sürekli kalan beş olarak veriyoruz. Burada yeni x olarak aslında x olmalıydı. Şurayı da siliyorum. Buraya ihtiyacımız yok. iki bin sekiz yüz yetmiş beş ona bölünüyor. Kalan beş. iki bin sekiz yüz yetmiş beşi ona bölüyoruz. Sonuç iki yüz seksen yedi. Yeni x değerimiz oluyor ve yukarı gittiğim zaman iki yüz seksen beş üzerinden devam ediyoruz. iki yüz kaçtı sayımız? iki yüz seksen yedi üzerinden hareket ediyoruz. Evet. Şimdi çalıştıralım tekrardan. iki bin sekiz yüz yetmiş beş. Evet. beş, yedi, sekiz ve iki bize basamaklarımızı veriyor. Birinci basamak, ikinci, üç ve dördüncü basamak. Bir sayının basamaklarını bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi ise bir sayının palindrom olup olmadığını kontrol eden bir program yazalım. Yani diyelim bir sayı girdiğimiz zaman diyelim iki bin sekiz yüz yetmiş beş girdik. Bu sayının palindrom olabilmesi için tersten yazıldığı zaman yine kendisine eşitse bu sayı palindromdur. Bu sayı tersten yazıldığı zaman yani ilk basamak başa gelecek, ardından yedi, ardından sekiz ve en son iki. Bu yeni oluşan sayı ilk sayımıza eşitse bu sayı palindromdur diyebiliriz. Örneğin örnek bir sayı bin iki yüz yirmi bir. Bu sayı tersten yazıldığı zaman da bir, daha sonra iki, bu iki ve bu bir geldiği zaman bu sayı eşit ve bu sayı palindromdur diyebiliriz. Tabii bir sayının palindrom olup olmadığını bulabilmek için önce sayıyı tersten yazmamız lazım. Şimdi yukarıdaki örnek üzerinden hareket edelim. Şimdi buraya yeni bir satır ekleyeceğim. Bu tersten yazılmışını ifade edecek ters kısmı, ters sütunu. İlk başta ne yapacağız? beş, sıfır çarpı on artı beş. Bu ne verecek bize? beş değerini verecek. Ardından ikinci kısımda yani iki yüz seksen yedi işlem görürken kalanımız ne? yedi. Bu sefer beş çarpı yani bu sayı çarpı on artı yedi eşittir bize elli yedi sonucunu verecek. Üçüncü aşamada elli yedi yani şu elli yedi çarpı on artı sekiz bize beş yüz yetmiş sekiz değerini verecek. En son şu aşamada ise beş yüz yetmiş sekiz çarpı on artı kalan iki bize beş bin yedi yüz seksen iki sayısını, ki bu da iki bin sekiz yüz yetmiş beşin tersten yazılmış haline verecektir. Burada ilk başta sıfırı kullandık. Yani ilk başta değeri sıfır olan bir değişken yaratacağız. O değişkenin değeri bu sonuç değeriyle güncellenecek. İlk başta sıfırdı, sonra beş oldu. beş, elli yedi oldu. elli yedi daha sonra beş yüz yetmiş sekiz oldu. Bu şekilde gidiyor. Yani kendisini güncelleyen bir değişken değeri yaratacağız. Xcode'u açalım ve oradan devam edelim. Şunların hepsini bir yorum olarak tekrar bırakıyorum. İlk başta kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğiz. Cin ile sayıyı okuyoruz. Ve while üst tarafın aynısı şimdiye kadar yaptıklarımız. X değeri sıfırdan büyük olduğu sürece, x sıfırdan büyük olduğu sürece kalan eşittir x mod on diyoruz. X'imiz ise x bölü on yaparak yeni sayımızı güncelliyoruz. Yani buraya kadar yaptıklarımız mevcut sayıyı bulmak. Önce kalanı buluyoruz. Şu, şunları bulduk. Daha sonra ona bölerek yeni sayıyı bulduk. Şimdi ise sıfır çarpı on artı beş kısmını yapacağız. Bunun için ne demiştik? İlk başta değeri sıfır olan bir sayı, tersten diyelim buna. İlk başta değeri sıfır olacak. Ve tersten eşittir tersten çarpı on artı kalan. Şu tersten çarpı on sürekli sabit zaten. Bakın burada. Artı beş ise kalan. Kalan ve sadece kalanı tanımlayacağız buraya da. Kalanı da buraya tanımlayalım. Int kalan eşittir sıfır diyelim. Evet, hatalarımız da gitti. Bu döngü sonunda bir sayı üreteceğiz. Girdiğimiz sayının tersini bulmuş olacağız. Tersten sayısı bir sayı kendi sayımızın tersi olacak. Ve burada eğer Tersten eşittir x, yani ilk girilen sayı eşitse bu sayı nedir? Palindromdur. Değilse hata diyelim. Evet, programımızı bir çalıştıralım. iki bin sekiz yüz yetmiş beşi bir deneyelim. Evet, hata. bin iki yüz yirmi bire girelim. Hata verdi. Çok güzel. Tabi hata vermesinin sebebi şu. X değeri while içerisinde sürekli değiştiği için x'in alacağı değer en son sıfır oluyor. X sürekli çünkü içeride güncelleniyor. Onun için x'in değerini ilk başta geçici olarak bir değişken atayalım. Int temp diyelim. Ve x değerini on atayalım. Ve dışarıda ise tersteni temp ile karşılaştıralım. Şimdi tekrar deneyelim. iki bin sekiz yüz yetmiş beş hata verecektir. bin iki yüz yirmi bir palindrom sonucunu verecek. Örneğin başka bir palindrom sayısı test edelim. on dört bin altı yüz kırk bir sayısı tersten yazıldığı zaman da kendisini verir. Bu palindrom olması lazım. Evet, palindrom sonucunu alıyoruz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde dizilere gireceğiz ve diziler üzerinden de güzel, verimli programlar yazacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.